Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada incir görmek. Rüyada incir görmek şansının yaver gideceğine ve güzelliklerle karşılaşacağına işaret eder. Kendini iyi hissedeceğine, huzur bulacağına ve mutlu olacağına işarettir. Aynı zamanda bolluk ve bereket içinde yaşayacağına işaret eden rüya, zenginleşeceğine dikkat çeker. İncirin tamamen çürümüş veya bozulmuş olduğunu gören kişinin çevresine yakın düşmanlarının olduğunu işaret eder. Rüyada incir görmek güzel bir rüyadır. Rüyada incir yemek mutlu olacağına ve keyfinin yerine geleceğini işaret eder. Sevineceğine ve hayırlı bir döneme gireceğini işarettir. Ayrıca sıkıntı ve dertlerinin sona ereceğini işaret eder. Rüyada incir yemek, hayırlı gelişmeler yaşayacağına ve bolluk içinde yaşayacağını işaret eder. Mutlu olacağına ve keyifleneceğini işarettir. Rüyada kuru incir görmek. Rüyada kuru incir gören kişinin mal mülk biriktireceğine ve zenginleşeceğini işaret eder. Mutlu ve bolluk içinde bir dönemin rüya sahibinin hayatını saracağını işaret eder. Rüyada incir görmek. Rüyada siyah incir görmek. Siyah incir pişman olacağına ve huzursuzluk içinde günler geçireceğini işaret eder. Geçmiş hatalarının rüya sahibinin yüzüne çarpacağını işarettir. Rüyada sarı incir görmek. Rüyada sarı incir gören kişinin keyfinin kaçacağına ve sağlık sorunları yaşayacağını işarettir. Kendini kötü hissedeceği bir döneme gireceğini işaret eder. Rüyada incir reçeli görmek. Rüyada incir reçeli görmek, hayırlı olaylar yaşayacağına ve kendini iyi hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda mutlu olacağına ve güzelliklerle dolu bir döneme gireceğini işaret eden rüya, günden güne iyileşeceğine dikkat çeker. Maddi ve manevi iyiliklerin yanında hayatının neşeyle dolacağını işaret eder. Rüyada kırmızı incir reçeli gören kişinin gönül ilişkileri yaşayacağına ve mutluluğunun artacağını işarettir. Yeşil incir reçeli gören kişinin dünya ve ahiret hayatında iyilik göreceğini işaret eder. Ayrıca aile içi sorunların biteceğine ve neşesinin daim olacağını işarettir. Rüyada incir ağacı görmek. Rüyada incir ağacı gören kişinin zenginleşeceğine ve huzurla dolacağını işaret eder. Maddi ve manevi iyiliklerin rüya sahibinin hayatını saracağını işarettir. Aynı zamanda keyfinin yerine geleceğine ve huzur bulacağını işaret eder. Çevresindeki insanların desteğini göreceğine, kendini iyi hissedeceğine ve rahatlayacağını işarettir. Ayrıca bir insana karşı yapacağı iyiliğin daha iyi hissetmesini sağlayacağını işaret eder.